Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Şeytanın amacı bizleri Allah'ın emirlerine karşı isyan ettirmek, umursamadan yaşattırmak ve proje olan bu insanın başarısız, başarısız bir şekilde e, tarihini doldurmasını istemektedir. Şunu insan iyi bilmelidir. Bizler projeyiz. Yeryüzüne gönderilmiş birer proje. Ve amacımız, görevimiz Rabbimizin emirlerini uygulamak. Ve bu bağlamda bizlere akıl verildi. O aklı artık kendi keyfimize göre mi kullanacağız yoksa Rabbimizin emrine göre mi? Hud suresi incelemelerine devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Nuh Aleyhisselam'ın kavmiyle olan ilişkilerini görmeye başladık. Ve gördük ki problemler aynı. Allahu Teala insanların içinden bir insanı seçiyor ve o topluluk da Resul'e uymuyorlar. Muhammed Resul'e karşı gelenlerin de durumu Nuh Resul'e karşı gelenlerle aslında aynı. Onlar Allahu Teala'nın vahyine değil de geleneksel olarak alışılagelen yollara uymayı seçiyorlardı. Evet. Hep şunun altını çizmişlerdi. Bizim toplumda değer verdiğimiz insanlar, zenginler, siyasetçiler, neyse işte. Hep onlar sana muhalif. Seninle sadece gücü olmayan, parasal olarak fakirler, bir değeri olmayan insanlar kendilerine göre. Böyle diyerekten Nuh Resul'ün Resulünü inkar ettiler ve kafir oldular. Burada suç insanlarda aklını çalıştırmayıp, gözleri körelen, kulakları duymayan o geleneksel alışkanlıklarının kalıpları içinde beyinlerini çürüten insanlarındır. Nuh Resul'ün ve o kendisine uyan insanların değil. Ve bu durumdan ziyade ek olaraktan şunu söyleyebiliriz. Dinde zorlama yoktur. Nuh Resul eninde sonunda onlara şunu söyledi. Siz ayağa kalkacaksınız, yeri yerinden oynatacaksınız diye ben nebilik görevini, Resullük görevini saklayacak değilim.
Ancak şu da var. Nezir-i mübin, apaçık bir uyarıcıyım. Uyarılarımı yaparım. İster uyarsınız, ister uymazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Diyerekten kaldığımız yerden şimdi biiznillah devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi sekizinci ayet. Gale dedi ki Nuh, ya kavmi, ey kavmim, eraytum. Yok, burada yirmi sekizinci ayet değil, e, yanlış demişiz burada. Kaçıncı ayette kaldık? yirmi sekizinci ayette gördük. yirmi dokuzuncu ayette, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya kavmi, yine devam etti Nuh Rasül. Ey topluluğum, halkım, la es'elukum aleyhi malen. Sizden hiçbir şekilde bu rasullük görevim için bir mal istemiyorum. Bana hiçbir şey vermenize gerek yok. İn ecriye illa alallah. Benim ücretim Allah'ın üzerinedir. Şimdi burada sünnet sünnet diye tutturanlar var ya. Bugün bakınız değerli kardeşler. Yine geleneğe bir tokat atmak şart oluyor. Din anlatan insanlar para talep edemezler. Rasuller ne diyorlar? Biz Allah'tan gelen vahyi size tebliğ ediyoruz. Şimdi bunlar Rasullerin para topladığını bir söyleyin bakalım. Diyelim Muhammed Rasul, Nuh Rasul para toplamaya başladı. Kendisine inanan insanları haraca bağladı. Ondan sonra bu inkarcılar haklı duruma düşecekler. Neden? Diyecek ki bu Nuh'un amacı holding kurmak, tarikat kurmak, cemaat kurmak. İnsanların parasını yiyor, oh şöhret, şan şöhret. Bakın bugünkü din üzerinden holding kuranlara, tarikatleşenlere, cemaatleşenlere. Onlar o kazandıkları parayla rahat, rahata ereceklerini mi zannediyorlar? Din üzerinden para kazanamazsınız değerli kardeşler. Eğer siz Gerçekten insanların Allah yoluna gelmesini istiyorsanız çalışmalarınıza geçimsel olarak devam edersiniz. O esnada fabrikada çalışıyorsan, artık nerede çalışıyorsan çalış. Dini anlatırsın. Akşam Kur'an'ını okursun, bilgilenirsin. Sabah fabrikada, artık inşaatta, çiftçilikte, memur ofisinde neyse bilgilerini bir bahis açılır, yavaş yavaş zorlamadan gündeme getirirsin. Tarikatleşmeye, cemaatleşmeye bu manada hiçbir gerek yoktur. Tabii ki Müslümanlar cuma namazında toplandıkları gibi bir olmaları lazım. Ama bu holdingleşme tarzında değil. Bir tane şeyhi geçireceksin patron koltuğuna, onun bir dediğini iki etmeyeceksin, Allah ile arana sokacaksın, olacaksın müşrik, ondan sonra senden iyisi yok. Tüh senin suratına desen yeridir. Bakın FETÖ nasıl yerle bir oldu. Bu yüzden Allahu Teala tepe taklak etti. Ve diğer tarikatların da aslında bu manada onlardan aşağı kalır bir yanı yok. Selam olsun samimi bir şekilde insanlara dini anlatmaya çalışanlara ve insanları haraca bağlamayanlara. Evet. Nuh Rasül böyle dedi. Ve devam ediyoruz. وَمَا أَنَا بِتَارِدِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ve ben tart edecek değilim o inananları. Sizin keyfiniz var diye. Yok onlar toplum içinde itibarlı insanlar değildir. Yok. Mali güçleri yok. Zengin değiller, fakirdirler. Yok çobandırlar, yok cahildirler. Fazla kitap okumadılar. Zattara, zuttara. Kusura bakmayın. Sizin keyfiniz var diye bana inanan insanları def edecek, kovacak değilim. Defolun gidin. Burada da bir Resulün kendisine inanan insanları satmadığını görüyoruz. Hatta burada bir şey var. Resulullah azar işitti Abese suresinde ilk, ilk üçüncü ayette. Kendisine kör bir ama birisi geliyor nasihat dinlemek için. O ise e, toplumundan müşrik olan zenginlere dini tebliğ etmeye çalışıyordu. O esnada onlara e, dini tebliğin daha önemli olduğunu zannederekten o amaya dedi ki seni daha sonra e, anlatırım. Ondan sonra Allahu Teala Resulullah'ı uyardı. Bak yaptığın yanlış. O sana inanan ama samimi bir şekilde dine uymak için belki geldi. Oysa sen burnunu dimdik yukarı kaldıran o inkarcı kibirlilere dini zorla anlatmaya çalışıyorsun. Onlara hidayet edecek olan sen değilsin. Senin amacın uyarıyı yapmak ve bırakıp gitmek. İşte Nuh Resul de burada böyle diyor. Siz zaten inanmıyorsunuz.
Zaten inanmıyorsunuz siz. Sizin keyfiniz var diye bana inanan insanları kovma mı kovayım yanımdan? Kovsam ne olacak? Ondan sonra ortada kalacağım. Defolun gidin. Siz defolun gidin. Bu manaya geliyor bu. Ve devam ediyoruz. İnnehum mülâkû rabbihim. Muhakkak onlar Rablerine mülakidirler. Yani Rablerine karşı gönüllü bir şekilde ulaşmaya top, çalışıyor ve böylece birbirlerine sıkı kenetlenen insanlardır bana inananlar. وَلَاكِنِّيَ اَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ. Oysa ben sizi cahillik eden bir topluluk olarak görmekteyim. Cahillik ediyorsunuz. Cahillik ediyorsunuz. Siz kendi kafanızdan bir yol uydurdunuz, bir algı yarattınız ve ona göre insanları değerlendiriyorsunuz. Diyorsunuz ki cahil. Esas cahil sizsiniz. O iş adamlığınız, siyasetçiliğiniz, sanatçılığınız, bilim insanlığınız eğer sizi Allah'a kulluktan alıkoyuyorsa esas cahil sizsiniz. O çobanlık, o köy cahilliği, o parasızlık, fakirlik insanı Allah'a kulluktan alıkoymuyorsa akıllı olan odur. Demek ki dünyalık sıfatlara göre insanlar değerlendirilmemelidir. Burada bunu anlıyoruz. Veya kavmi, ey kavmim, ey halkım, tutturdunuz ki, şunu tutturdunuz. Men yensuruni minallahi in terattuhum. Eğer bana uyan insanları ben yanımdan tart edecek olacak olursam, onları kovacak olursam diyor, bana kim yardım edebilir? Allah'tan başka kim yardım eder bana? Efela tezekkerun. Artık siz hatırlamaz mısınız? Kafanız çalışmaz mı? Niye kafanızı kullanmıyorsunuz? Bir düşünün bakalım.
Ben Rasullük görevini yapıyorum ve bana inanıyorlar diye, sırf sosyal statüleri düşük diye, sırf zengin değiller, bürokrat değiller, sizin kafanıza göre üst tabaka değiller diye onları kovacağım da sizi yanıma alacağım. Böyle yaparsam beni Allah kınar. Ve kimse de Allah'a karşı bana yardımcı olamaz. Kimse bana şefaat edemez. Bu bu manaya geliyor. Ve yine şunu anlıyoruz biz. Muhammed Rasül dini tebliğ ederken amcası ona karşı çıkmıştı bir rivayete göre. İnsanları bir tepenin altına topladı. Onlara din anlatıyor. Amcası da dedi ki, bu kadar laf ediyorsun. Müslüman olursan bana ne var? Sen de aynı Müslümanlar gibi Müslüman olacaksın. Yani benim bir farkım olmayacak mı? Olmayacak. İyi işler yaparsan hayrını Allah'tan görürsün. Ama ben hayrı dünyada görmek istiyorum. Amcanım diyene bana hiçbir ayrıcalık yok mu? Yok. O zaman güle güle. Dalga geçmişti Muhammed Resulü. Siyer kitaplarında okuyun bunu. Nuh Resulü'nün durumu da buna benziyor. Yani siz yoğurdun kaymağını yiyeceksiniz diye kovacağım yanımdakileri. Öyle bir dünya yok. Haddinizi bilin, terbiyesizlik etmeyin. Samimi olsaydınız böyle bir taleple gelmezdiniz. Ancak sizde samimiyet yok. İnsan bir proje olarak yaratıldı ya, bunlar da tutmayan proje, şeytanın esir aldığı, imtihanı unutturan, vesveselere mağlup olan insanlar bunlar. Eğer biz farkına varmak istiyorsak hakikatin, şu anda aramızda olan Resulün, Resulün Kerim, Kur'an'dan ayrılmamak zorundayız. Her gün bundan bir ayet, iki ayet. Her gün. Zaten salatlarımızı ikame ederken okuyoruz. Kur'an'dan uzak kalırsak işimiz çok yaş. O zaman bu geleneğe tabi olacaksınız. Kafanızı geleneksel ezberlerle dolduracaksınız. Eğer siz Allah geleneğine yapışmak istiyorsanız kesinlikle bu vahiyi okuyacaksınız. Alacaksınız eline de yavaş yavaş incelemeye başlayacaksınız. Sadakallahul azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.